Merhaba arkadaşlar, ben Yasukurt. Bugün sizlerle birlikte Kevin on beş gizemlerinin final bölümü veriyoruz artık. Artık final bölümünü vereceğiz. Ne yapalım arkadaşlar yani? Yani arkadaşlar, bu ne lan? Bu ne? Yeter artık, yeter. Evet arkadaşlar, bunları yakacağız. Yani arkadaşlar yat-, yakıyorum artık bunları, yakacağım. Yakacağım yani arkadaşlar artık. Şunu yakacağız, bunu yakacağız. Her şeyi yaktık. Bunu da yakalım arkadaşlar. Hop. Hadi şimdi Kalsada'ya kadar gideyim ben de. Yani arkadaşlar ben de ne yapayım artık? E kimse de izlemiyor bu seriyi. Beğenmiyorsunuz. Sevmiyorsunuz. Yani ben de dedim ki çekmeyeyim. Çekmeme ne gerek var ya? Öf. Hop hop. Aa, arkadaşlar bir şey oluyor. Aa. Arkadaşlar insan oldum herhalde. Benim kolum neden böyle garip? Bir saniye arkadaşlar bakacağım, durun. Arkadaşlar durun bir saniye bak. Evet arkadaşlar, lan. Lan bu ne? Bana ne oldu? Bololo'ya dönüştüm. Aa. Aslında ben Bololo'ymuşum. Ben Bololo'lu aynı kişiyim. Aa, kapat kapat Vivo'yu kapat, çık.